9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 103 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 103 Hazırlık Çalışmaları 1. Namaz kılmak için gerekli olan surelerden hangilerini ezbere biliyorsunuz? Cevap: Fil Suresi, Fatiha Suresi, Maun Suresi, Kureyş Suresi, Tebbet Suresi, Kevser Suresi, Kafirun Suresini ezbere biliyorum. İkinci Fil Suresinde anlatılan olay ile ilgili neler hatırlıyorsunuz? Cevap: Fil vakası ya da fil olayı, vakayı fil, İslam inancına göre Muhammed'in doğumundan 52 gün önce Kabe'yi yıkmak amacıyla Mekke üzerine filleriyle birlikte yürüyen Ebrehe ve ordusunun Allah tarafından gönderilen ebabil kuşları vasıtasıyla bozguna uğratılmasını anlatan olaydır. 3. Fatiha Suresini nerelerde okuyorsunuz? Cevap: Fatiha Suresi namazda okunur. Vefat eden birinin arkasından, birinin şifa bulması amacıyla okunabilir. Namaz kılarken ve istenilen her zaman diliminde okunabilir. Okuyan kişi bunu içinden okuyabileceği gibi ortam müsait olursa sesli okuyabilir. Dördüncü ezberlediğiniz surelerin anlamını bilmek sizce neden önemlidir? Cevap: Sure, Kur'an'da yer alması sebebiyle Allah kelamıdır. Surelerin anlamını bilerek okursak Allah'ın sözlerini, bize ilettiği mesajları daha iyi anlar ve dinimizi güzel bir şekilde öğrenmiş oluruz. 5. Korktuğunuzda ya da sığınma ihtiyacı hissettiğinizde hangi duaları okursunuz? Cevap: Ben korktuğumda Euzu biş kelimatil hittatatat min gadabihi ve ikabihi ve şerri ibidihi ve min hemezatişşiyetini en yahdurun duasını okurum. Korkarken veya endişeliyken insanlar kendilerini kötü hissederler. Bu duygudan kurtulmanın yollarını ararlar. Bunun başında, bu duygudan arınmanın en temelinde dua etmek ve Allah'a sığınmak gelir. İnsanlar dua ederek bu korkularını hafifletebilirler. Bu dualara örnek Nas Suresi, Felak Suresi, Fatiha Suresi verilebilir. İnsanlar özellikle gece korkuyorsa uyumadan Felak ve Nas Suresini okuyup uyumaları, uykuda korkmamalarını sağlar. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 103 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.